Aladım mı gerek Tamam. Yani abi ben de bilmiyorum direkt sallandığı gibi yan bina çökmüş üstlerinden. İçeride çalışırken işte içeride kalmışlar. İçeride şu an var. Abi içeride bir kişi var amcam olur kendileri. Valla biz yukarıdaydık. Bizimkiler aşağıda yemek yiyordu. Hani depremden zarar görmeyen bir tane binamız vardı amcamgillerin. Orada yemek yiyorlardı. Ne olduysa anlık bir sarsıntıda tamamen bina çöktü üstlerine. Yaralı olarak bir tane amcam oğlunun kızı çıktı. Onun da durumu biraz ağır.